Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. <coughs> Durdurun, okuyun. Biliyorsunuz Borsa İstanbul geçen haftayı kötü kapattı. Tabii o da yönünü belirlemeye çalışıyor. Borsa İstanbul'a kısaca değinip iki tane hisse senedini inceleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Böylece beğenirseniz, beğenmezseniz eyvallah. Böylece daha fazla kişiye ulaşır. Beğendiğiniz zaman paylaşıp yorum yaptığınızda sizden başka kişiler de görmüş olur. Borsa İstanbul'la ilgili şunu söyleyebilirim. Burada şu bölgede oyalanacak gibi gözüküyor. Zaten şu kanalın altına düşerse burada şu şekilde oyalanacak gibi gözüküyor. Bunun üstüne çıkması lazım. Altına düştüğü takdirde burada görüyorsunuz bir oluşum yaptı. Haliyle bu oluşum iyi bir oluşum değil. Ama burada oyalanır ve bunun üstüne atabilirse belki hedef 9300'lerin üstünde, 9450'lerin üstünde belki bu çanak kadar yukarıya gidebilir. Bu arada şunu silelim. Evet. Dedim. Niye izin vermiyorsun ki? Evet. Kusura bakmayın. Yani bu kırıldığı zaman buralara kadar gevşeme olabilir. Bana göre 8900'ler, 960 olsun, 910 olsun. Yani 8900'ler bir destek noktası. Fakat masada hepsi var. MACD sat vereli çok oldu. RSI'da altta uğraşıyor. Yarın pazartesi günü güzel bir mumla bura geçildiği takdirde inşallah farklı olur. Aksi takdirde masada alt taraflar var. Yukarıya gittiği takdirde bana göre yaklaşık 9700'lere, 9800'lere doğru gidecektir. Onu da tam bakalım isterseniz. <clears throat> Tabi Borsa İstanbul'da bunlar olurken evet 9800 lira doğru gidecektir. Ama öncelikle buraların güçlenmesi lazım. Borsa İstanbul'u takip edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Seçime şurada sayılı günler kaldı. Seçim sonrasında ne olur? Seçime kadar Borsa İstanbul'u böyle bir yukarı bir aşağı götürürler mi? Bilmiyorum ama burada Kocaeli'yle ilgili şunu söyleyebilirim. Alttan gelen Kocaer epey bir yukarıya gitti. Burada artık bir oluşum yapması lazım. O oluşumu yapıncaya kadar da Kocaer'i takip edeceğiz. Daha MACD sat vermedi ama RSI sat vereli çok oldu. RSI serbest atlayışla aşağıya doğru gidiyor. Burada ağırlıklı ortalama kesişti. Artık siyah buradan aşağı döndüğü takdirde veletlerinin amin artık sırasıyla 48, 46'lar, işte 43'ler, 41'ler masada olabilir. Burada nasıl bir oluşum yapacağını bekleyip göreceğiz. Ama buradaki bu gepli düşüşten sonra ben bunun buralara kadar düşeceğini düşünüyorum. Kocaer'de yukarıda mal alanlara Allah sabır versin. Yapacak bir şey yok. Kırmızıda beklemeyi de artık öğrenmek lazım. Hep kazanmak olmaz. Her zaman söylediğim gibi uygun yerde girerseniz kazanırsınız. Terste kalmamak adına uygun yerde girmek lazım. Kocaeli'yle ilgili söyleyecekler bunlar. Geride ne kaldı? Bizim Kocaeli'mizi aldık. Eplas'ımız kaldı. Eplas'la ilgili hemen geçmişten bakın görüyorsunuz. Çanak kulp vesaire derken hedefine ulaştı. Hedefine ulaştıktan sonra bölündü. Şimdi benim size göstereceğim başka bir olay var. O da şu. Bakın burada güzel bir oluşum peşinde. 6.95'in üstünde ya pazartesi günü buranın üzerinde mum görür ve 7.70'in üstüne gider isek 7.70'in üstünden sonra Kocaer, pardon Ege Plastik farklı gidecektir. Burada çok güzel formasyon yapıyor.
Demedi demeyin. İleride 7.70'in üstünde çok farklı bir eplas görürüz. 6.95'in üstünde gün kapanışı görmemiz lazım. Hele hele 7.48'ler, 7.50'ler tam bakıp söylemek istiyorum. 7.50'lerin üzerinde daha farklı konuşacağımız bir eplas olacak. Şunu yapabilir mi? Yapabilir ama sonuçta burada oluşum peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle hareketler çekerek buraya gelir mi? Gelir. Seçime kadar burada oyalanır mı? Oyalanır. Ama o hızlı bir şekilde de gideceğini, Cuma günkü mumun çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kısa bir hisseye daha bakmak istiyorum. Gübre, evet. Gübre fabrikalarıyla ilgili tamam. Eplas'ta söyledik. Kocaer'i söyledik. Gübre fabrikalarıyla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Geçmişten gelen sağlam destekleri var. Bu destekler 94'ler, 90'lar burada sağlam. Onu da koyalım. 90'lar, 94'ler sağlam destekler var. Bu desteklerin altına sarkmadığı sürece burada görmüş olduğunuz birinci formasyonda çanağı tamamlayan Kocaer'in ikincisinde de şu şekilde gideceğini düşünüyorum. Ama burada bir destek direnci var 244'ler. Kocaeli 190 193 altına düşmediği sürece Kocaeli'de 220 ve 244'ler sırasıyla destekler, dirençler. Kocaer nereden kaldı? Gübre fabrikalarıyla ilgili söyleyeceğim bu 244'ün üzerinde daha farklı bir gübre fabrikası konuşuruz. Ama ilk etapta şu hedefini, şuradaki oluşumunu bir tamamlasın. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun.